Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya baht ü saadet dünyada vahdet gibi. Ko bu ıyş u işreti çünkim fenâdur âkibet. Yâr-i bâki ister isen olmaya tâat gibi. Olsa kumlar sayısınca ömrüne hadd ü adet, gelmeye bu şîşe-i çarh içre bir saat gibi. Ger huzur itmek dilersen ey Muhibbî fâriğ ol. Olmaya vahdet makamı kûşe-i uzlet gibi.